Evet, şu anda yanımızda ikinci başkanımız Ali Zengin var. Başkanım, bu sene e, takım hakkında beklentileriniz nelerdir?
Yani Alibeyköyspor'un bütün liglerde, bütün zamanlarda olduğu gibi devamlı şampiyonluğa oynar. Yani hiçbir zaman iddiasız bir takım kurmamıştır. Bu sene de hedefimiz şampiyonluktur. Yani bütün camiamıza, bütün taraftarlarımıza bunu duyurmak isteriz. Pazar günü yirmi ikisinde Antalya'ya kampa gidiyoruz. on gün kampta olacağız. Orada da üç tane hazırlık maçı yapacağız. Bir tane burada Uzunköprü ile hazırlık maçı yaptık. sıfır sıfır berabere kaldık ama takımımızı beğendik. Diri, canlı. Hocamıza teşekkür ediyoruz. İyi çalıştırmış üç aylık bir zamanda. yirmi yedisinde yeni bir kongremiz var. Bu kongrede yeni arkadaşlarımızı katacağız yönetimimize. Ee, daha güçlü bir şekilde inşallah Muammer Başkan ve diğer arkadaşlarla beraber hedefimiz kulübümüzü eski yerlerine getirmek. Yani hedefimiz şu anda ikinci lig, ondan sonra birinci lig olarak görüyoruz. Hedefimiz bu. Şampiyonluk diyoruz, başka bir şey demiyoruz.
Başkanım, bildiğiniz gibi Bölgesel Amatör Lig'in sistemi değişti. Bu yeni sistem hakkında düşünceleriniz, görüşleriniz nelerdir?
Yani bu pandemi döneminden dolayı çok tuhaf şeyler oluyor. Bu ligler oynanmıyordu. Bu liglerin oynanması için başkanımızın büyük çabaları oldu, Muammer Bey'in. Ona da teşekkür ederiz. Tabii şu anda hazır olmayan, sahalar kapalı, işte on maç oynanacak, beş maç çıktıktan sonra oynanacak. Daha net bir şey yok. Bu netleşince tekrar görüşürüz inşallah sizinle.
Başkanım, son olarak taraftarlarımıza söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Vallahi biliyorsunuz çocuklar, beni yakından tanıyorsunuz. Ben burada yedi yıl başkanlık yaptım. yedi yıldan sonra Muammer Başkan'la bir gönül bağımız oluştu. Onunla beraber ikinci başkan olarak, başkan vekil olarak devam ediyorum. Taraftarlarımızın, çocukların ufaklıklarını, yani on yaşındaki hallerini biliyorum. Şimdi karşıma çıkıyorlar. Ben falancayım, ben Mert'im, ben Hasan'ım diyor. Tanıyamıyorum yani ama onlar hepsi beni tanıyor, hepsi benim evlatlarım. Takımların arkasında olsunlar. İnşallah bu sene şampiyon olacağız.
İnşallah başkanım, çok teşekkür ediyoruz.